Araştırmaya ara ver çünkü ben sana her şeyi anlatıyor olacağım. Hadi kalk, birlikte Tiflis'e gidiyoruz.
Hazırsan Tiflis seyahatimi sana tüm detaylarıyla anlatmaya başlıyorum. Kampanyadan çok uygun aldığımız biletlerle göz kamaştıran manzaralar eşliğinde İstanbul'dan yaklaşık 2 saatlik bir uçuşun ardından Tiflis'e varıyoruz. Uzun ama hızlı ilerleyen pasaport kontrolü sırasından geçiyor ve 337 numaralı otobüsle merkeze doğru yola çıkıyoruz. Otobüslerde kredi kartıyla ödeme yapmak mümkün. Yaklaşık 50 dakika sonra Rustaveli Caddesi'ndeki otelimize varıp eşyalarımızı bırakıyoruz ve bir şeyler atıştırmak için listemizdeki Daddy Wine Bar'a gidiyoruz. Bizi sıcacık bir atmosfer karşılıyor. Burası benim Tiflis'teki favori mekanlarımdan biri oldu. Başlangıç tabağının yanında birer kadeh kırmızı şarap içip kalkıyoruz. Hareketli Tiflis sokaklarında biraz yürüdükten ve birbirinden güzel fotoğraflar çektikten sonra listemizdeki ikinci mekan olan Vino Underground'da tadım yapmaya gidiyoruz. Normalde çok kalabalık bir mekan olmasına rağmen biz bomboş yakaladık ve merak ettiğimiz şaraplar hakkında detaylı bilgiler aldık. Burada Gürcistan'ın meşhur amber şarabını denedik ve çok sevdik. Bu logo bir yerden tanıdık geliyor mu? Ve böylece Tiflis'teki ilk akşamımızın sonuna geliyoruz. Devamı için takip etmeyi unutma.